Hı. E, şimdi kimyasal bir e, depodan bahsediyoruz, aynı zamanda parfüm deposu, imalatı da yapılıyor. E, bu gibi iş yerlerinde yangına karşı alarmların olması gerekmiyor mu?
Yan, ya, bir, yangın algılama sistemlerinin olması lazım. E, yangını başlayacağını hissettiği an onu bildirmesi lazım. İki, e, yangının başlayacağını algıladığı an ona müdahale edebilecek sistemlerin olması lazım. E, bunların dışında şimdi biz yangını salt alev olarak görüyoruz ama e, ya, yangınların e, büyük bir kısmının çıkış sebebi elektriksel kaynaklı da olabiliyor. Bunların elektrik sistemleri nasıldı? Topraklama sistemleri nasıldı? E, atıyorum firmada kaçak akım röleleri var mıydı? E, yangın panolarının içinde e, yangın panolarının içinde bunları e, söndürebilecek yangın başlamadan olması gereken yangın tüp sistemleri var mıydı? Bunların hepsini incelemek lazım. Bunların olması gerekiyor bu firmada. Çok yoğun bir şekilde olması lazım.
Hı hı. E, aslında evet.
Ve burada da ayrıca çok özür dilerim böldüm.
Hı hı.
V O C uçucu kimyasal ölçümünün de yapılmış olması lazımdı. Yapıldı mı acaba? Ee, bunların dışında yangın tesisat ölçümü, elektrik topraklama ölçümleri yapıldı mı? Bu firma bunlardan geçer not aldı mı? Geçer not almadıysa e, eksiklere karşı önlemlerini alıp burayı uygun hale getirdi mi? Bunların hepsine bakılması lazımdı.
Hı hı. Aynı zamanda sanıyorum acil çıkış kapıları da olması gerekiyor.
E, tabii ki acil çıkış kapılarının olması lazım.
Hı hı.
E, minimum iki adet olması lazım. Bu tarz yerlerde e, benim naçizane tavsiyem ekstra firmanın içinden ve dışından çıkışların da konulması lazım. E, bu yangın her yere sıçrayabilir. Bunun her yerinde e, uçucu kimyasal dediğimiz maddeler her yere yayılabilir. E, atıyorum yangın çıkışlarının kapısı açıksa orada bile bir alevlenme olabilir. E, bunlara karşı onların birden fazla, ikiden fazla e, personellerine kaçış yöntemleri sağlaması gerekirdi.
Hı hı.
Burada var mıdır yok mudur bilemiyorum. E, ben olduğunu düşünmek istiyorum. İtfaiyeden onay almış, ruhsat almış bir yer. E, bunlar olmadan zaten ruhsat alması pek mümkün değil. Bizim gördüğümüz pek mümkün değil. E, ama burası aldı mı, eksiği var mıydı, ne yaptı? Onları çok iyi incelemek lazım. Bilirkişi raporunun gelmesi lazım.
Hı hı. E, Göksel Bey, şimdi aslında bizler de görüntülere bakıp yorumluyoruz. E, bir mahalle burası, hemen yanında yerleşim yeri görüyoruz. Yani bir e, parfüm deposunun burada olması ne kadar doğru? Apartmanlar var yanında.
Hiç doğru değil. Olamaz, olmamalı. O mahalleyi komple yakabilir. Buradan çıkan gazlar oradaki insanlara ciğerlerine e, teneffüs edebilir.
Evet.
Hiç hiç doğru bir şey değil. Bunun kabul edilebilir, bu kabul edilebilir değil. Bu tarz yerlerin e, yaşantı alanlarından soyutlanması gerekiyor.
Hı hı.
Benim gördüğüm burası bir sanayi sitesiydi.
Kesinlikle.
E, araştırdım ama etrafında yerleşim yerleri varsa eğer,
Hı hı. Ama apartman da görüyoruz, evet.
eğer apart bu yani kabul edilebilir bir şey değil. E, Allah göstermesin ama e, oranın yan binasında oturan insanları düşünelim. Orada oturduğunda o, o, o esnada onlar ne yapacaklar? Yangın oraya sıçrayabilir bu.
Evet, apartmanda balkona çıkanları da görüyoruz aynı zamanda yangın anında görüntüde.
E, evet, e, yani bir felaket, bir felaketin başlangıcı olabilirdi. Ben burada itfaiyemizin önlediğini düşünüyorum. Çünkü firmanın kendi yangın sistemleri önlenseydi zaten bu kadar büyümezdi.
Hı hı.
Ee, ben bunun başarısının itfaiyeden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yan binalara sıçramamasının e, başarısı bence itfaiyeden kaynaklıdır.
Hı hı. Önlenebilir miydi?
Çok çok rahat önlenebilirdi. Bunun daha öncesinde çalışmaları yapılmış ol, bunların daha öncesinde çalışmaları yapılmış olsaydı, profesyonel destek almış olsalardı, eksiklerini iyi bilip eksiklere karşı önlemlerini belirleyip buna göre bir e, risk analizi, acil durum eylem planı yapıp burada detaylı çalışmalarını yapıp neticelendirselerdi bu yangın şu an hiç buraya konuşmuyor olurduk.
Hı hı.
İnanmıyorum ben bu, bu işin bu noktaya gelebileceğine inanmıyorum.
Hı hı. E, aynı zamanda şimdi detaylara da baktığımızda binanın hemen altında da lazer üretim tesisi varmış. Aslında e, ihmaller zinciri dediğimiz şey tam da bu olabilir mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ya şimdi altında bir e, farklı bir imalat olabilir. E, aslında sağlıklı bir şey değil bu. Ama altında e, ya kanunumuz bunu kısıtlamıyor. Altında bir e, farklı bir işletme olabilir. Ama farklı bir işletmeye ya da kendi içinde büyüyecek önlemleri alması gerektiğini söylüyor kanunumuz. Onlar da demek ki sağlıklı bir şekilde uygulanmadı ki e, bugün o binanın yandığını, altındaki firmaları, etraftaki yerleri konuşuyoruz. Bunun sağlıklı denetim yapılsaydı zaten bu noktaya gelmezdi. E, ama altında bir firma olabilir. Bunu kanun önlemiyor. Buna karşı e, bir şey yapılamıyor maalesef.
Hı hı. Hı hı. Az önce aslında biz...
Bana sorarsanız olmaması lazım.
Hı hı. Tabii buyurun.
Çok özür dilerim. Bana sorarsanız altında bu tarz tehlikeli yerlerin altında bir e, işletmenin olmaması gerekiyor. Orada da elli çalışan, yüz çalışan, iki yüz çalışan olabilir. E, yangın oraya sıçrayabilir. Onların da bir yangın önleyici sistemi olmayabilir. Kaçış yolları olmayabilir. E, bu durumda ne yapacaksınız? Oradaki insanları da mı kaybedeceğiz?
Hı hı.
Sonuç çok elzem olurdu. Allah göstermesin.
Evet, haklısınız. Ee, şimdi aslında biz az önce de ekrana taşıdık. Binanın yanmadan önceki haline baktığımızda da e, görüyoruz yine iş yerini. E, ruhsatlı bir iş yerinden bahsediyoruz aslında ve yoğun da bir yerleşimin olduğunu görebiliyoruz. Drone görüntülerinden de anlıyoruz. Şimdi bu kadar yoğun yerleşimin olduğu bir yerde ruhsat nasıl alınabiliyor?
Evet.
Bu ruhsat alındığına göre e, bu serbest burada yapılması. Ben de şu an sizinle bakıyorum.
Hı hı.
Bu görüntüleri sizin kadar net paylaşan da olmadı.
Evet.
Teşekkürler. E, yani çok sağlıksız bir görüntü. Bu işi yapan biri olarak trajikomik olarak görüyorum. Bunu, buranın ruhsat alınmaması gerekiyor. E, itfaiye ruhsatlarını nasıl aldı? Burada kaç senelik bir firma? Acaba önceden mi aldı bu ruhsatı?
Hı hı.
Yeni mi aldı ruhsatını? Bunlar çok önemli. E, ama bana çok sağlıklı gelmiyor bu görüntü.
Hı hı.
Bu, bu görüntü bir felaketin başlangıcı olabilirdi.